Bir kesirden bahsediyor. Tabii kesirin ne olduğunu bilmediğimiz için biz o kesri şöyle x bölü y gibi kabul edebiliriz. Şöyle demiş. Payına on altı, yani üst kısma on altı, paydasına yirmi dört eklendiğinde değeri değişmiyormuş. Yani bu haldeydi, bu hale dönüştürdük ama değişmedi. Değişmemesi demek ikisinin birbirine eşit olması demek. Değişmemiş olması bu demek. Biz burada şöyle içler dışlar çarpımı yaparsak, iki tane kesir birbirine eşit verilmiş çünkü. Şu ikisini çarpıyorum. X çarpı y. Sonra x ile yirmi dördü çarpıyorum. yirmi dört x. Y ve x'i çarpıyorum. İkisini x, y olacak. Sonra y ile on altıyı çarpıyorum. Artı on altı y. Şu x, y her iki tarafta da var. Bunlardan kurtulduk. yirmi dört x, on altı y. sekize bölünür bunlar. Bölelim sekize. Şöyle. sekize bölünce burası üç x. Diğer tarafta iki y. Bunu şöyle yukarı alacağım. Buradan devam ederiz. üç x eşittir iki y. Şimdi biz bunu şöyle yorumlayabiliriz. Eğer üç x eşit iki y biçimindeyse bunlar, bizim x sayımız iki k biçiminde, y sayımız da üç k biçiminde olmalı. Böyle olmalılar. Yoksa eşit olamazlar. üç çarpı iki k altı k, iki çarpı üç k altı k. Şimdi soru devamında şöyle demiş. Kesrin pay ve paydasının en büyük ortak böleni on yedi. Yani x ve y'nin O B E P'leri. O B E P x virgül y on yediymiş. Biz x'e iki k demiştik. Yerine yazabiliriz mesela. O B E P iki k, diğeri de üç k y sayısı da eşittir on yedi. Bunların ortak böleni, her ikisinin de ortak böleni k. Bunların O B E P'lerine biz k diyebiliriz. Yani şunu yapmak mümkün. K'yı dışarı alırız. Alalım hatta. Şunu K'ya bölüyorum iki. Bunu K'ya bölüyorum üç. Dışarıya K alacağız. Bu durumda ifademiz K çarpı O B E P iki virgül üç oluyor. Eşittir on yedi. iki ve üçün O B E P'i bir. Bunlar aralarında asal sayılar. Yani bizim K sayımız on yedi. K'yı bulduk. K'yı biliyorsak X ve Y'yi de biliyoruz demektir. Bizden istenen pay ve paydanın toplamı. Gelelim ona. Yani X ile Y'nin toplamı. X dediğimiz şey iki K'ydı. Y dediğimiz şey üç K'ydı. Yani aradığımız şey beş K. K yerine on yedi yazarsak beş çarpı on yedi, bu da seksen beş yapar. Toplam seksen beş.